Elini indir, hareket yapma. Amını ırzını sikerim senin. Amına koydumun çocuğu seni.
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını götünden sikeyim ya. Amına koyduğumun evladı, otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde. Ne orospu çocuğusun sen ya. <clears throat> Sağ olasın cimcime. Nasıl yakaladım seni Konya'nın piçi? Senin ananı var ya Konya'nın engin ovalarında.
Puh, amına koyduğumun ayçiçek sapı. Tüh! Puh, kara köpek seni.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
Gene mi geldin? Senin evladı. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan. Amına kodumun çocuğu seni. Çık git lan. Çık git. Yuvan yıkılsın amına koyduğumun evladı. Yıkık orospu çocuğu.
Amına koyduğumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle. Amına kodumun göt contası. Sikik yemiş. Avradını siktimin çocuğu seni bak. Atma. Sikik. Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.